Merhaba arkadaşlar, Pink Shot kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Geçen iki videoda da imposter'dım biliyorsunuz. Umarım bugün yine impostor olabilirim. Bu arada yeni yıla bir hafta kaldı arkadaşlar. Ben yeni yıl konseptine uyum sağladım.
Ho ho ho. Hepinize iyi yıllar. Pink Shot, seni imposter olarak görmek istiyorum. Ho ho ho.
Hadi şimdi hemen oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an üç kişi geldi bile. Bekliyorum. on kişi olunca başlayacağız. Yine iki, iki impostor olacak. Konuşamadım. iki impostor olacak. Çok iyi heyecanlıyım. Umarım bu sefer de impostor olabilirim. Pembe renk bana uğur getirdi. Biliyorsunuz diğer videolarımda pembe renk hep doluydu. İsmim Pink Shot olmasına rağmen pembeyi kapamamıştım. Evet, bir kişi daha geldi. Olduk beş. Hadi şimdi on kişi olunca hemen başlayacağız. Selamun hello gençler. Haydi bakalım. Bir selam verelim gençlere ki aramızı sıcak tutalım. Ola ki impostor olursam oy vermesinler bana. Çocuk adam alem demiş, muhtar nerenin muhtarısın? O da demiş ki oyun aidatı almaya geldim. Çocuk adam gülmüş. yedi kişiyiz arkadaşlar. Son üç kişi. Koşu başlasın. Umarım imposterımdır. Hadi başlayalım. Arkadaşlar değilim. Bu sefer impostor değil mi? Olsun. Sağlık olsun. Hemen koştur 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 başlayalım. Çocuk adamın peşine takıldım. İlerliyoruz. Çocuk adam orada durakladı. Umarım çocuk adam değildir. Yani umarım yani yanlış kişinin peşine takılmamışımdır. Devam ediyorum bakalım. Şöyle bir gireyim. Görevlerimi tamamlamak istiyorum. Elektrik odasına girmem lazım. Navigasyona girmem lazım. Haydi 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 devam et. Demirle karşılaştık burada. Bakalım. Evet. Çok heyecanlı. Sanırım şu an e, imposter kimseyi öldürmedi. Öldürseydi şu ana kadar emin olun şeyi gelirdi. Haberi gelirdi biliyorsunuz. Kara haber tez duyulur. Kara haber tez duyulur diye Barış Manço'yu sevgiyle anıyorum. Çok severim. Bilmiyorum sizler biliyor musunuz Barış Manço'yu ama evet, şimdi ışınlanıyoruz. Işınlanma aracımıza girdik. Görev tamamlandı. İlerleyelim. Diğer görevlerimizi tamamlayalım. Ee, evet, imposter sabotaja basmış arkadaşlar. Şu an elektrikleri kesti. Çok dikkatli olmamız lazım. Allah'tan ben ölmedim. Şu an evet bakalım. Oo, çocuk adam ölmüş. Sude ölmüş. Birisi daha ölmüş. Kırmızı diyor. Emin misin? Emin misin? Kırmızı mı? Kırmızı diyorlar. Yani kırmızıya oy vereceğiz sanırım. Çünkü kırmızı basmış düğmeye arkadaşlar. Evet. Kırmızı. Kırmızıya oy verdik. Purple red diyor. Sarı da şey diyor, mor ve kırmızı diyor. Tamam, biz zaten verdik kırmızıya. Red diyelim. Yabancılar da red'e versinler. Kırmızıyı gönderelim arkadaşlar. Ee, inşallah crewmate'ler kazanacak bu oyunu. Biliyorsunuz imposter ben değilim. Bende tansiyon var. Beni vurmayın diyor muhtar. Ee, seksen üç yaşında olduğunu iddia ediyor. Bizim mahallenin muhtarı. Evet.
Evet, bakalım giden kim olacak? Evet, kırmızıyı gönderdik. Bir kişi kaldı. Devam ediyoruz. Bakalım. Şimdi e, ölmeden bu oyunu tamamlamak istiyorum. Görevlerimi yapmak istiyorum. Şurada görevlerimiz var da şu an saçma sapan yerlere girdim ben. Bu elektrikler kesince ben panikliyorum. Nedense böyle her an öldürülecekmişim hissine kapılıyorum. Ee, şurada bir yerde görevlerim var. Hemen elektrik kabinine gidiyorum. Elektrik odasına gidiyorum. Evet. Öf, Demir geldi peşimden. Umarım katil sen değilsindir Demir ya. Evet, bunu da tamamladık. Sarı da peşimizde. Ah Allah'ım, sarı şüpheli duruyor. Sarı çok şüpheli duruyor. O beni öldürecekti büyük ihtimalle. Ee, Demir'i görünce ah kapı kilitli. Allah'ım Allah'ım. Şuradan kart geçirme görevimi yapayım. Yapacak bir şey yok çünkü. Admin e, görevim nerede ya? Görevim vardı benim. Ay, biri bastı. Biri bastı. Biri bastı. Evet. Evet, biz kazandık. Crewmate'ler kazandı arkadaşlar. Evet, şimdi tekrardan yeniledik oyunu. Hadi bakalım. Geçen sefer imposter olamadım. Umarım bu tur imposter olabilirim. Odanın sahibi benim. Lütfen mekanın sahibi geri döndü. Imposter'ı benim olmam lazım. Gençler.
Ey ey hadi bakalım. Gucci gang, Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım.
Diyorum. Evet, yine bakalım kimler var burada. Muhtar burada. seksen üç yaşındaki muhtarımız Sude aynı. Demir aynı. Evet. Şşş. Bu oda bana uğurlu gelmedi. Hemen dağılalım şimdi. Ee, koşturmaya başlıyoruz. Herkes sağa sola dağılmış vaziyette. Evet. Şuradan girelim. Burada görevimiz var mı? Burada görevimiz yok arkadaşlar. Devam edelim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen yakında... Ay, turuncuyu öldürmüşler. Turuncuyu öldürmüşler, gördüm. Döneceğim. Hemen size döneceğim. Bir saniye. Şurada bir önce kendimi kurtarmam lazım. Gören var mı? Gören var mı? Turuncuyu öldürmüşler. Evet, hemen yazalım. Sarı diyor, hileli diyor. Bak ben dedim size, sarı böyle bir değişikti çünkü. Köy yumurtası satıyorum. Alan var mı? otuzlu yirmi T L. Ya bu muhtar beni öldürecek. Allah aşkına nereden? Ne diyor bunlar ya? Sarı diyor. Sarı mı? Okey, sarı diyoruz. Yellow diyelim. Yabancılar da ona oy versin o halde. Hemen hızlıca. Aa, sarı değil ki. Sarı çıkmış. Acaba oyundan mı çıktı dersiniz? Sarı kim dedi diyor ya. Mor diyorlar. Tamam, mora veriyorum. Yani şu an kim kimi söylerse vereceğim artık. Yani yapacak bir şey yok. Okey diyorum. Purple. Purple'a verdik oyumuzu.
Evet, bakalım şimdi ne oldu? Purple'ı gönderdik. Evet. O da değilmiş. Purple da değilmiş. İki imposter. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Lütfen bol bol yorum bırakın. Yani yorum bırakmaktan çekinmeyin. Hepinize dönüyorum. Yakında çekilişlerim olacak. Sadece YouTube'daki takipçilerime özel çok güzel çekilişlerim olacak. Onları bildireceğim size. Videolarımda bildireceğim. İleriki videolarımda bildireceğim. Birlikte oyunlar oynayacağız. Canlı yayın açacağım. Birlikte oynayacağız. Çok güzel projelerim var. Ee, kimsenin yapmadığı projeler gelecek. O yüzden Pink Shot kanalından ayrılmıyorsunuz. Like yapıyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Her videomda aktif oluyorsunuz. Şimdi ben burada kesin konuşurken öldürüleceğim. E şurada görevleri yapayım. Burası kalabalık. Burada öldürülemem büyük ihtimalle ben. Görevimizi burada yaptık. Ee, evet orada iki kişi var. Muhtar da geldi. Yumurta satıyormuş. otuzlusu yirmi T L arkadaşlar. Organikmiş. <laughs> Ay çok iyi ya. seksen üç yaşında iddia eden bir oyuncu var aramızda. Ben kaçmaya devam ediyorum. Çocuk adam böyle bir... Ya hayır ya. İnanmıyorum. Imposter çocuk adamla muhtarmış ya. O kadar çene çaldılar. Ne ara imposter oldu bunlar ya? Evet arkadaşlar yani öldürüldüm. Son ben öldürüldüm ve oyun bitti zaten yani. Başrol olarak ben öldürüldükten sonra bu oyunun devam etmesi zaten imkansız. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Tamam, bildirimleri açıyorsunuz. Yorumlarınızı bırakıyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.